Selamun aleyküm arkadaşlar. Okumuş Arıcılık kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere DJI Air 3 kutu açılışı yapacağız. Şöyle jelatinini açalım. Şöyle ben de ilk defa açıyorum drone'u. Şöyle bakalım. Şurada barkodu var. Şöyle çok güzel bir çanta yapmışlar. Çanta hoşuma gitti. Şöyle çantayı masanın üstüne bırakalım. Şöyle kutusunu da göster. DJI Air 3. Şöyle pervaneler burada. Şöyle bataryaları koyalım. Şöyle kumandası. Şöyle drone'umuzun kendi şöyle ağırlığı güzel. Onu da koyalım. Şöyle başka neyi var? Şuraya bakalım. Şöyle kutumuzun içinde başka bir şey yok. Kutuda çok güzel böyle koruyucu özelliği var. Bunu da atalım. Burada bir tane Type-C'den Type-C'ye kablosu var. Burada da barkodu, garanti belgesi var. Şöyle geçelim. Bataryaları açalım ilk önce. Şimdi arkadaşlar kutudan çıkan malzemeler DJI'nin buradaki malzemeler. Buradaki malzemeleri haricen aldık. Kutudan çıkmıyor. Şöyle bir tane hafıza kartı aldık. 256'lık drone'a takacağız bunu. Özellikle 256'lık seçtik. Bunu bırakıyorum yan tarafa. Bunu da kumandaya takacağız. 128'lik. Şöyle bir 65 watt adaptörümüzü aldık. Olmazsa olmaz araçta şarj etmek için adaptörümüz var. Garanti belgesini, kablosunu koyuyoruz. Şöyle pervaneler var. İçinde yedek pervaneler var. Onları koyuyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. Şarj istasyonundan. Şöyle güzel bir bantlamışlar. Şöyle cihazımızın şarj istasyonu bu. Üçlü.
Şöyle kumandamızı açalım. Kumandamızda DJI'nin RC2 son kumandası. Şöyle antenli olanı. Onu da açalım. Bu kumanda uzak mesafelerde drone'umuzu kontrol etmemizi sağlıyor. Şöyle ekranlı kumanda bu. Telefon bağlananları var. En iyisi bu. Şöyle kendinden ekranlı. Şimdi şöyle yakınlaş, getir. Canavarımızı bir gösterelim. Mini serisinin abisi bu. En iyisi. Şöyle drone'umuzu açalım. Şöyle bir göster bakalım drone'u. Şöyle drone'umuzu elimize alalım. Şöyle ağırlık olarak elimizde hissettiriyor ağırlığı. Şöyle açalım. Şöyle drone'umuzun bataryayla birlikte ağırlığı 750 gram civarında. Şöyle açtık mı masamızda bu şekilde yer kaplıyor. Şimdi bataryalardan bahsedeyim. Bataryaları göster. Şarj istasyonu 3 tane batarya aynı anda şarj oluyor. Diyelim ki uçuş gerçekleştirdik. Birinci bataryamızda 30 dakika uçtuk diyelim. %30 şarj kaldı. İkinci bataryamızda %35 de bunda kaldı diyelim. Birinde de %25 diyelim. Şimdi hepsinde böyle yarım yarım oldu. Şarj istasyonunun özelliği, burada bir tane tuş var. Ona bastık mı iki tane bataryadaki gücü alıyor, bir tane bataryaya veriyor. Komple gücü burada topluyor. Ekstradan bir batarya daha güç çıkmış oluyor. Yani dördüncü bir batarya olmuş oluyor. Uçuş esnasında bize dördüncü bir kalkış sağlıyor. 3 bataryalı olmasına rağmen bu özelliği güzel. Bu drone'umuz çok akıllı, yazılımları var. Şöyle sensörleri var. Şöyle açalım. Şöyle gel yakından göster kamerayı da, cimbalını da. Şöyle güzel bir kamerası var. Yanda sensörleri var. Böyle çok yönlü sensörler var. Şöyle arka tarafta da sensörü var. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda altta da sensörler var. Altta da ışığı var. İniş esnasında ışığı altı görüyor zemini. Şimdi bu drone'umuzda otomatik kalkış özelliği var. Otomatik iniş özelliği var. Gayet akıllı. Yani kaza yapmamız imkansız gibi bir şey. Şimdi diyelim ki drone'umuzu 1 kilometre ileriye gönderdik. İşimiz bitti. Çekimimizi yaptık. Drone'un eve dön özelliği var. Tuşa basıyoruz. Drone'umuz aynı kalktığı noktaya hiç yanılmaksızın birebir iniyor. O özelliği güzel. Gene otomatik kalkışı var. İnsan takip özelliği var. Hareketli motosiklet olur, kamyonet olur, araba olur, bir canlı olur. Onu uzaktan havadan takip ediyor. Öyle bir komut özelliği de var. Gayet güzel.
Şimdi arkadaşlar bu drone'u gidip para verip alamıyorsunuz. Bunun için pilotluk İHA bir belgeniz olması lazım. Çünkü bu drone 500 gram üzeri drone. Türkiye'de 500 gram üzeri drone direkt gidip alamıyoruz. Sivil havacılığa kayıt gerekiyor. Pilot lisansımız olması gerekiyor. Üst birimimize aktarılması gerekiyor. Türkiye'de 500 gram üstü drone almak için öncelikle Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne kayıt olmak gerekiyor. Oradan pilotluk başvurusunda bulunmamız gerekiyor. Oradan sınava gireceğiz. 20 soruluk bir sınav var. O sınavı kazanmamız lazım. Ondan sonra pilotluk lisans belgemiz çıkıyor. Bu belgeyle drone alabiliyoruz. Bu belge olmadığı sürece drone alma şansımız yok. Satış yapmıyorlar. Yasak. 500 gram altı drone alabiliriz. O da sıkıntı. Bir yön kaydettiremiyoruz. Uçuş izni alamıyoruz. Bayağı bir sorun oluyor. Biz şimdi araştırma yaptık. Bunun az serileri var. Mini serisi diye geçiyor. Onlar 250 gram. Rüzgar direnci yok. Bu cihaz havaya uçtuğunda ister istemez rüzgar olacak belli bir irtifada. Cihazı ters çeviriyor. Düşmesine neden oluyor. Bu 750 gram olduğu için bunun direnci var. Rüzgara daha çok dayanıyor. Biz de bunu yaylalarda uçuracağız. Hayvan takibi yapacağız. Büyükbaş olsun, küçükbaş olsun. Sonrasında da kanalımızda çok güzel arıcılık videoları çekeceğiz. Çok amaçlı işletmemizde kullanacağız. Şimdi şöyle az buçuk teknik özelliğinden bahsedelim drone'umuzun. Drone'umuz 1000 metre irtifaya çıkıyor, yüksekliğe çıkıyor. Ondan sonra 6-7 kilometre menzile sahip. Daha uzağa da gidebilir. Sinyal karmaşası olmaması lazım. Baz istasyonu, gerilim direkleri, Wi-Fi hatları olmaması gerekiyor. Yani kırsal bir alanda uçurursak 10-12 kilometre menzile sahip olduğu söyleniyor. Şimdi en güzeli şöyle göstereyim. Şimdi şöyle en önemli özelliğinden bahsedeyim. Şöyle bataryamızı elimize alalım. Şöyle bir tane küçük batarya. Bize 46 dakika uçuş gerçekleştiriyor havada. Şimdi buna hava koşullarında rüzgarı da eklersek en kötü şartta 35-40 dakika havada kalıyor. Yani güzel bir alan tarama mesafesine sahip. Uzak mesafeye de gidiyor. Yani işimizi görür. Şimdi bu videomuzda bu kadar olsun. Şöyle gel göster bakalım. Şöyle çok kolay bataryası çıkıyor. Şarjör gibi. Şimdi cihazımızı şarja koyacağız. Dolmasını bekleyeceğiz. Aynı anda üçü doluyor. Aynı zamanda kumandamızı da şarja koyacağız. Kumandamız da dolduğunda bize 4-5 saatlik uçuş sağlıyor. Kontrol sağlamamızı sağlıyor. O da güzel bir özellik. Telefona ihtiyaç duymuyoruz. Ekranlı bu model tercih edilebilir. Şimdi cihazımın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Daha sonradan teknik özelliklerinden bahsederiz. Gene bir video çekeriz. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.